İnsan olarak alınacak mısınız?
Aa, ne oldu?
Ben kendimi aklamaya çalışmıyorum. Arkadaşa cevap veriyorum.
Konuyu konuşamıyoruz ya.
Evet ama onu bana söylemeyin. Onu arkadaşınıza söyleyin.
Yani ben Burak'ı da tanıyorum. Okan abinin o lafı söylediği kişilerle 3-4 aydır uğraşıyor zaten kendisi de. Yani o TikTok'taki kişilerle.
Evet ama sorun şu.
Yok yok, Okan abi sana demiyor.
Canım efendim.
Okan abi.
Abi sorun şu. Sorun şu. Burada en azından 10 saniyede bu konu halledilmiş olsun.
Seni seviyorum.
Ben kendimi aklamaya çalışmıyorum. Hiç aklamama da gerek yok. Onun bunu üzerine alınmaması gerekiyordu.
Kesinlikle.
Bitti.
Abi ben iyi şeyler söyledim ya senin hakkında.
Teşekkür ediyorum.
Numara falan alacağız mı? Arkada geçeceğiz mi?
Geçeceğiz tabii.
Tamam o zaman.
Tamam.
Ben arkaya gelirseniz bekliyorum.
Oo evet, röportaj adamı olarak tanıdığımız arkadaşımız Mahsun da burada. Soru soracak.
Ya ben şeyi soracağım. Şimdi biz YouTube'dan mizah yapıyoruz.
Sen ne güzel tweet atıyorsun öyle diyecek.
Ne oldu lan? Şimdi biz YouTube'dan mizah yapıyoruz. Bir tane skeçte atıyorum. Mehmet diyor ki ekonomi çok kötü. Ben diyorum ekonomi çok iyi. Biz hangimiz tutuklanacağız şimdi?
İkiniz de.
Kanal kiminse.
Toplu mu yoksa?
Aynı.